Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım PlayStation oynuyor. Playastrio oynuyor.
Yüzümüzü göstermiyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar, belki 100 milyon like gelirse. O gittikten sonra gitmen lazım oraya. Ben geçeyim mi?
Yok. Gerek yok.
Bak kağıta dönüştü bir de sonunda. Arkadaşlar Sare PlayStation oynuyor. Bir de yanımızda küçük arkadaşımız var. Küçük arkadaş.
Ana!
Ezildik.
Girdiğimde çıkamıyorum bu arada.
Çıkıp şu yan tarafa kaçman lazım, o tarafa.
Hadi buraya mı?
Hı hı.
Kaçtım.
Hayır, o gelince sonra oraya girmen lazım. Git oraya bir. Şimdi oraya kaç. Tamam, şimdi ölmeyeceksin bak. Sonra oraya gitmen lazım. Onları alıp oraya gitmen lazım. Lan aşağı niye atladın?
Ya ne yapacaktım?
Vursaydın ya. Onlar öyle vurulmuyor ki. Niye vurmadın?
Kanka az bir dakika.
Onları vurman lazım.
Bunları mı?
Hı hı. Kareyle. Onları gebert. Arkadaşlar arkadaşım biraz oynamayı bilmediği için daireye bas, daireye.
Şimdi buradan geçiyoruz.
Ha. Ben burayı geçmiştim çünkü. Ben oyunu full bitirdim. Hatta sonunda deniz keyfi yapıyorlar. Bence ona değme. O elektrik çarpıyor. Onu uçarken vurman lazım.
Yine başladık.
Ha, o da geldi. Ne kadar zeki bir robot. Arkadaşlar çok rahat oynuyoruz.
<laughs>
Ayaklara bak. Ayak spor. Ben pembe çorap.
Uç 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 uç.
O sarı çorap, o da pembe çorap giydi.
Çoraplarımızı niye gösteriyorum sen?
Benimki de pembe.
Ay.
Neyse arkadaşlar, part 2'si gelir. Bu videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Gökçe bay bay de. Bay bay.